Sevgili arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir maç, yeni bir heyecan. Hepinize merhabalar. Bugün Türkiye Macaristan maçını izleyeceğiz. Maça tepkiler vereceğiz. Umarım Türkiye için her şey çok güzel olur. Bu akşamın galibi biz oluruz. Kalemizde kaptanımız Uğurcan Çakır'ımız. Tüm futbolcularımıza başarılar diliyorum. İnşallah bizim için güzel olur. Galip oluruz. Şimdi maç öncesi yorumlarını almak için abim ve Berkay'ın yanına gidelim ve ardından videomuza geçip maçımızı izleyelim.
Dik oynayacağız, kazanacağız.
Dik oynayacağız, kazanacağız, o kadar.
Sıkıntı yok.
Milli takımımıza başarılar diliyorum. İzleyip göreceğiz inşallah.
Teşekkürler. Başarılar Türkiye'm. Ön alanda baskı yaparsak Macaristan'a karşı üstünlük kuracağımıza inanıyorum arkadaşlar.
Yakın çok
Çünkü bizim takım da güçlü, kuvvetli yani ha.
değil. Hem Orkun.
Evet, Hakan Baba korneri kullanıyor.
Maçın hakemi.
Haydi Hakan.
Vallahi ah be.
Orta Barış çekti. Samet vuramadı.
Valla gayet iyi. Baskı var.
Evet.
İlk kez kariyerinde bir
Dengeli oynuyoruz ve dediğin gibi baskılı oynuyoruz. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, ceza alanında, ceza sahasında böyle bir atak yakalarsak gol atabiliriz diyecektim ki maşallah dediğim üç gün yaşamıyor.
Daha kalabalık geldi.
Hadi hadi bak.
Gol be! Ulan ne gol attı be!
Çok güzel bir gol. Orkun Kökçü on numara beş yıldız.
Ne gol attı be! Zımbaladı adeta var ya.
Çok güzel
Uşaklara baksana, helal olsun.
Vallahi helal olsun.
dokuzuncu dakikada arkadaşlar golümüzü vurduk. Arda'sı Marda'sı şimdi hepsi dışarıdan seviniyor.
Seviniyor. Bu arada Arda sarı kart cezalısı olduğu için kadroda yok.
Gönül isterdi ama.
Türbünlerde.
Keşke olsa. Aynen tribünlerden destek veriyor Arda da.
Lan ne oluyor dayımın oğlu?
Vallahi billahi gıran gırana mücadele.
Bak değil mi yani bize
Koy koy.
Eyvah
yanımızda?
Arkadaşlar.
eyvah eyvah, Uğurcan kalesini çıkarttı.
Aferin.
Nefis çıkarttı direkt.
Uğurcan yine yakından bir top çıkarttı.
Uğurcan. İyi ki varsın ya.
Vallahi iyi ki varsın.
Örümcek misin, ahtapot musun?
<laughs>
Demedi onu bak.
Ama biraz daha sert kurtarışlar eder.
<laughs>
Ama bu da güzel yani.
Güzel.
Tabii.
Kerem sağ kanatta
Başka kimse yok mu? Arkadaşlar üçe ikiyiz lan, niye acele ediyorsun ya?
Hakan Çalhanoğlu burada.
<laughs> O ne ya?
Oğlum onu bilmiyor musun?
<laughs> Yok.
Ya çok meşhur ya.
Vallahi bilmiyorum.
On numara her yerde. Selam Lamborghini kafam var. Aha aha. Oğlum nasıl bilmiyor? <laughs> Oğlum çok meşhur o lan.
Vallahi bilmiyorum ya.
Cahillerle kaldık bir arada arkadaş.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde.
Kafa vuruşu çok rahat.
Aferin.
Helal Uğurcan.
Aferin Uğurcan. Bu maç sende Uğurcan. Çok iş düşüyor Uğurcan'a.
Faul, sarı kart, sarı kart, sarı kart, sarı kart,
Kalk.
Hoca göster ya.
sarı kart.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlar.
Ulu var da sakın düşürme.
Hayır, hayır.
Uğurcan Uğur.
Helal Uğurcan.
Helal olsun sana be Uğurcan. Gol! Hop! La vurun!
Muazzam bir karambol ve en sonunda maçın hakemi
Uy.
Ah be!
on beş kişi attı öyle.
Yemin ediyorum var ya.
<laughs> Savunma buna değil.
Topun üstüne çullandılar.
Harbi ya.
Gol!
İyi geldik. Kerem topuk pası Hakan.
Ah be.
Onların problem var bence.
Gelişine.
Oğlum gol yedik ama toparlayacağız.
Ya.
Problem yok.
Aynen.
Öne geçeriz. Bizim moralimiz hiç bozuk değil.
Kenan'a faul yapıldı.
Alacağız yani maçı.
Kullanacağız.
Rahat olun.
Çıktı.
Hakem Bey neredesin ya?
Hayır ya.
Kafa vuruşu
Bir an dedim
Yani niye o boş?
faul beklemiş.
Ha bu faul değil mi?
Yani bize yapılıyor da fa- kart yok, faul yok, bir şey yok.
İsabetsiz paslar çok sıkıntılı.
Bak.
Aa, ya şu acele etme işini bir kaldırsak var ya. Evet arkadaşlar, ilk yarının sonuna geldik. Benim maç sonu yorumlarım şöyle. Yani çok güzel top oynamadık. Bak açık konuşayım. Yani ceza sahasına giriyoruz, top kaybedip atak yiyoruz. Giriyoruz, top kaybedip atak yiyoruz. Yani biraz daha dengeli oynarsak, pas hatalarını biraz daha indirirsek bence bu gecenin galibi biziz. Ben öyle düşünüyorum abi.
Katılıyorum sana. Biraz daha isabetli ve dengeli oynamamız gerekiyor.
Evet. Evet.
O dengeyi sağladığımızdan sonra da bu gecenin galibi inşallah Türkiye'miz.
Berkay?
Ben de atılan ortaların fazla bir etkili olmadığını düşünüyorum. Hani biraz daha yerden oynamak bence daha mantıklı.
Evet.
Geri kalan konularda da Ahmet'e katılıyorum zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarıda görüşmek üzere. Hiçbir yere ayrılmayın.
İkinci yarımızda da milli takımımıza başarılar diliyoruz.
Oo.
Eyvah, eyvah.
Çok tehlikeli. Hadi hadi Uğur.
Sakın faul yapmayın.
Aldık topu.
Aferin be, söküp aldık topu.
Helal olsun.
Hani kim vuruyor?
Uğurcan hiç beklenmedik bazen hata yapıyor.
Daha işte.
Çok iyi oynayan iki merkez oyuncusu var.
Ne oldu kardeşim? Darlandın mı kardeşim?
Yo.
Ha? Darlandın mı?
Tedirgin toplara girerken Kerem şut
Ya Allah Allah.
Vurma da ya. Ha, Kerem niye vuruyorsun ya?
Of!
Kerem Aktürkoğlu
Bir gol atalım ya şunu.
Kıralım şeytanın bacağını.
Kıralım şu.
Ona.
çevirdi. Gol pozisyonu.
Gol be! Çak çak.
Aa, omuzundan attı.
Omzundan atmış. <laughs>
Oha!
Top çarpmış top.
Bir tane daha atarsak rövanşta biz karlı oluruz arkadaşlar. O yüzden bu maç atabildiğimiz kadar atmalıyız.
üç üç çizgide. Aldı Mert.
Hani?
İrfan yakın ona. Şimdi içeriye Kerem. Kerem İrfan'a.
Gol be! Gol be!
Aferin lan.
Çok güzeldi ya.
Vallahi çok güzeldi.
Ne gol attı ya çak.
Çok güzeldi ya.
<laughs> Ne gol attık be.
Ya çok güzel oldu ya.
Çok güzel gol arkadaşlar.
Onun tutması imkansızdı.
Kardeşim onu tutması şansı yok.
İmkansız ya.
Şansı yok.
<laughs> Kim alabilir, kim alabilir?
Bak biz buradayız.
La bizi kim alabilir? Biz buradayız. Sen de bu... Şansı yok.
Adam değil ki ben ne yapayım diyeyim kardeşim, görmedim ki topu yani.
Harbiden öyle ya.
Aynen öyle.
Ama Türk kardeşlerimize selam olsun.
Evet.
Evet Macar.
Hun Türkleri.
Macar Türklerine selam olsun.
Hakan sarı kart sınırındaydı.
Macaristanlılar şu an bayağı bir üzgün.
Barış'ı kenara aldı.
Ama sorun yok.
Ama biz onların abisiyiz.
Aynen öyle.
Aynen, zaten onları Türk Birliği'ne de aldık.
Sahada olan oyuncular
Aldık herhalde değil mi?
İrfan
Misafir sanatçı olarak katılıyorlar şu anda. Daha sonra
Alacağız ama.
kart
Evet.
e, şey üye, asil üye olacaklar.
sınırındaki oyuncularımız, onların da dikkatli olmaları lazım.
İnşallah.
Ne var orada?
Oo, oo, ama o da kötü ya.
Sakinleştirdi.
Ama bak bu ne biliyor musun?
Kanguraya.
Eğilmiş. E aynen kangura yapmış.
Ama şöyle yani
Eğiliyor yani.
Başını eğmiş bir tek yani.
farkında olmadan oldu onu.
İşte aynen.
Kerem koydu vücudunu.
Faul.
Maçın hakemi faulü verdi.
Sarı kart.
Kart çıkacak.
Sarı kart.
Kart çıkacak.
Sarı kart. Sarı kart. Aynen öyle.
Umut vaat eden bir atak.
Çünkü var ya bu pozisyon devam etseydi biz bir gol daha bulurduk.
Sarı kartı gördü.
Düşürdü bilerek. Kesti önünü.
Ömer abi, yayının başında fiziksel anlamda da çok ciddi bir test maçı olacak dedi.
Ha buna bak.
Evet. Evet.
Oyuncularımızın temaslı oyunda, fiziksel mücadeledeki
Macarlar eskiden çok güçlü takımdı. Bunların puskaçları falan vardı. İyi topçuları vardı. Biz bunları yenememiştik kolay kolay yani.
Aa.
Hmm.
Bana da çok şey geldi baba. Bunlar var ya çok faullü oynuyorlar yani. Bayağı faullü oynuyorlar.
Tabii.
Berkay hadi bize çay getir bakayım.
Sen bir kayınbabana çay getir gel.
Nagy kenara geldi.
Abi hatadayız değil mi?
Sobot, Kevin Sobot oyunda Macarlarda. Szoboszlai, Eren girdi araya.
La Eren sen maşallahlıksın ya.
Ya Eren ne oldu?
Kerem'e geçmedi, Hakan orada. Hakan'dan Deniz. Deniz iyi kontrol.
Hadi oğlum.
Deniz sakladı. Kenan Yıldız, Hakan, Kerem, Kerem.
Faul.
Faul, faul.
Faul.
Kerem.
Ah be tutabal tutabilseydi var ya.
Ee.
Kerem. Szoboszlai, üç kişi bastı, kaldık.
Bir şey yok, bir şey yok.
Aldık topu İrfan. Döndü Kenan Yıldız.
Çok kapalıyız. Oyunu aç.
Ya İrfan aslında kaliteli bir oyuncu.
Sinirleri yıprandı.
Baba ben İrfan'ı beğeniyorum ya.
Gördü orayı, gördü orayı.
Hakan
Ne yapıyor ya?
Çok şey yaptı.
pas düştü oradan, faul.
Ya bırakın da gitsin adam ne oğlum ya.
Ya baba çok faullü oynuyorlar ya.
Milli takımın sihirbazı, Türk futbolunun sihirbazı.
Kerem'i alkışlıyoruz.
Ama omuzundan attı.
Kuşlarla kenara geliyor işte Kerem'in
Aman güzel attı.
O da bir meziyet baba.
Kerem bence Harry Potter'lığını gösterdi golde.
gol sevinci.
Can
Omuzuyla herkes gol atamaz.
Can Uzun hub'ı nerede?
Hangi köydendir bana?
Bir, bir takımın altyapısı bu ha bence.
Bakalım hemen.
La.
Ulu ulu. Ulu.
Hayır ya.
Ufaktan bir
Vallahi var ya az kala yakalıyorlardı ya.
ufaktan bir kaçırdık altımızı ama.
Aynen. Vallahi billahi. Ama İsmail'e de helal olsun ha. Ha gerçi İsmail çıkarmasa Uğurcan oradaymış zaten, sıkıntı yok.
Ama tebrik ederiz.
Ama tebrikler yani gerçekten.
Evet, Macaristan'ın kornerinden binane olmadı. Haydi oğlum.
Bir gol daha istiyoruz senden Türkiye.
Hakem hakem bitirmeden lan bir gol be.
Bitti. Evet, hayırlı uğurlu olsun Türkiye'ye, Türk milletine hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Gururlandık arkadaşlar.
Evet abi, maç sonu yorumu.
Vallahi fevkalade memnunuz, gururluyuz.
Evet.
Demeye gerek yok. Zaten Mehter çalıyor.
Aynen öyle.
Gayet iyi oldu. Tebrik ediyorum takımımızı, çocuklarımızı.
Evet, teşekkür ederim.
Mutluyuz, sevinçliyiz bu takıma. İlerleyen tüm süreç boyunca başarılar diliyorum.
Teşekkürler kanko.
Teraviden dolayı ben ilk yarı seyredemedim. Ee, ilk yarıda birazcık yani herhalde durgun oynuyorduk bilmiyorum ama.
Evet.
İkinci yarı çok güzeldi oyunumuz. Güzel paslaşmalar yaptık. Ee, Macaristan takımı da öyle hafife alınacak bir takım değil. Türk dünyasının silkinip ayağa kalkma zamanı, inşallah bunun devamı gelecek. Macar, Macar kardeşlerimize de buradan kucak dolusu selamlar.
İnşallah. Evet.
Onlar kendilerini Türk olarak hissediyorlar.
Evet.
Onlar da bizim Balkanlardaki temsilcilerimiz.
Evet.
Bugünkü maçın galibi biz olduk.
Evet.
E, bir abiler olarak inşallah bir üst tura da biz yükseliriz.
İnşallah.
Onlara da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim baba. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, maçı yendik. Bu gecenin galibi biziz ama Macar kardeşlerimize de kucak dolusu sevgiler yolluyoruz. İlk yarı değil, ikinci yarı çok tatminkar, çok güzel bir top oynadığımızı düşünüyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun, İnşallah bir üst lige çıkacağız diyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Kendi fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.